Tamam. Tamam Ela, binmek zorunda değilsin. Taksi çağırırız. Bir yolunu buluruz. Ela. Ela lütfen. Ela.
Yapamam. Yapamam. Seninle yapamam. Yapamam kendime bunu yap yapamam. Dün çok kötü bir şey yaptım. Ben yapmadım aslında, kalbim yaptı.
Biliyorum, böyle söyleyince daha romantik oluyor. Ama kalbin senin dışında bir organ değil.
Suçlu kalbim değil o zaman. Suçlu benim. Çünkü yine kalbimi onda bıraktım. Ona yine inandım.
Ona yeniden bütün kalbimle inandım.
Ela, bu yaşadığın aşk değil. Yani çok iddialı bir şey söyleyemem. Yani çünkü aşk gıyabında öyle atılıp tutulamayacak kadar güçlü ve anlaşılmaz bir duygu. Ama doktorun olarak sana şunu söyleyebilirim ki bu yaşadığın şey çok sağlıksız.
Ama aşk sağlıklı olsaydı şairler ne yapardı ki?
Şöyle diyelim o zaman, aşık olacağımız insanın sağlıklı olmasını isteyebiliriz. İlker Ilgaz şair değil. Ayrıca çok sağlıksız. Ela, bence İlker Ilgaz narsist.
otuz dört ilk otuz dört. İlk İstanbul. Megaloman desek?
Mm-mm. Diyemeyiz. Ben sana şımarıklıktan, kendini beğenmişlikten, ukalalıktan bahsetmiyorum. Çok daha karmaşık, çok daha karanlık bir şeyden bahsediyorum. Narsizm ciddi bir kişilik bozukluğudur. Narsist egosuna aşıktır. Bencil, kibirli, manipülatif bir kişiliktir. En tehlikelisi, narsist empati kurmaz. Kendinden başka kimseyle empati kuramaz. Başkasının duygusunu, acısını, öfkesini anlayamaz. Karşısındaki insan görünmezdir onun için. Çünkü narsistin gözü kendinden başkasını görmez. O sahiptir, diğerleri köle. Fiziksel, duygusal, ruhsal ihtiyaçlarını karşılayan değersiz köleler. Çünkü narsistin evreninde her şey ve herkes onun ihtiyaçlarını gidermek için vardır.
Seni düşünüyorum.
Başkaları ona hizmet için vardır Ela. Duygusal, ruhsal, fiziksel hizmet için vardır. Bir gün senin yaptığın gibi, yani aylar önce yaptığın gibi, kişi kendi ihtiyaçları için ona karşı çıktığında narsist o başı ezer.
Eğer o geceyi kastediyorsanız lütfen annem gibi yapmayın. O yapmadı dedim ben size.
Sen o yapmadı demiyorsun. O devamını getirmedi diyorsun. Bu sana uyguladığı şiddeti değiştirmez. Sarhoş olması da bu şiddeti değiştirmez. Ve en önemlisi, mahkeme hala devam ediyor. Sen ne dersen de, İlker Ilgaz sana nereye kadar şiddet uyguladı? Durduysa nerede durdu? Bunu henüz bilmiyoruz.
Ben buraya rahatlamak için geliyorum değil mi?
Ela, ben İlker Ilgaz'ın seni de duygularını da manipüle ettiğini görüyorum.
Beni sevmiyor yani. Hapse girme riskine rağmen, mahkeme korkusuna rağmen, her şeyi kaybetme ihtimaline rağmen hala benden vazgeçmiyor. Ama beni sevmiyor, öyle mi?
Yok, öyle bir şey diyemem. Yani bir narsist kendisinden başka birini ne kadar sevebilirse o kadar seviyor. Ve diğer genç kadını da.
Bence burada keselim artık. Biraz fazla oldu. Bakın siz İlker'i tanımıyorsunuz. Onu bir kere bile görmediniz. Narsist deyip geçmek biraz fazla değil mi sizce de?
Haklısın. Yani İlker Ilgaz benim danışanım değil. Ona uzaktan teşhis koyamam. Ama bana güven ve lütfen tecrübelerime inan. Bunları bir tek sen yaşamıyorsun. Dışarıda pek çok insanın hayatı bir gün bir narsistle kesişiyor. Ondan sonra bütün özel hayatları alt üst oluyor.
Peki. Bu iyi geldi, teşekkür ederim.
Ela Yüksel bugün o şahsı ilk kez savundu, korudu ve aylar sonra yeniden sahiplendi. Gerçek bir narsist tarafından tehlikeli şekilde manipüle edilmiş olduğunu düşünüyorum. Yarın gireceği heyet artık sadece mahkeme için değil, Ela'nın hayatı için de çok önemli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.